Selam arkadaşlar, ben Demir her zaman gibi. Bugün şu şeye bakmayın. Lütfen. Neyse. Evet.
Demir. Kazım büfedeki gibi aynı.
Video
Mi sana oğlum?
birazdan.
Efendim?
Birazdan.
Tamam. Sarma yer misin? Ayırdım bak.
Birazdan diyorum ya.
Bağırma ve gelirsen seni ısırırım.
Neyse işte limon aklımın. Neyse bir yarışma düzenliyorum ve yarışmanın amacı ben demir animasyonu yapmak. Yani benimle alakalı animasyon yapmak. yirmi üç Mayıs'ta yarışma bitiyor. Şimdiden başlarsanız şimdiden hediyelerimi vermiş olursunuz. Hadi bay bay.